Merhaba. Bugünkü akşam yemeğimde karnıyarık var. Karnıyarık tarifini veriyorum. Kuru soğanınızı kavurun, kıymanızı kavurun beraberinde. Daha sonra domateslerinizi dilim küçük dilimler halinde içine koyun. Beraber kavurun. Domatesler solduktan sonra karabiber, pul biber, ben acı seviyorum, bolca koydum. Ondan sonra beraber kavurun. Domatesler eridiği zaman ocaktan alın. Ben patlıcanlarımı e, balkonda kızarttım. Böylelikle ocağım batmamış oldu. Bütün kızartmalarımı hep balkonda yapıyorum. Çok rahat oluyor. Size de tavsiye ederim. Evde kokmamış oluyor. Daha sonra patlıcanlarınızın içine böyle dolduruyorsunuz. Tavada domates salçanızı sıcak suyla erittikten sonra, biraz kaynattıktan sonra e, domatesli sosunuzu böyle patlıcanlarınızın üzerinde gezdiriyorsunuz. Biberlerinizi dizdikten sonra gezdirin. Biberlerin üstünden de olsun. Gördüğünüz gibi biberleriniz kız-, kızardığı zaman altını verin, üstün, üstünü kapatın. Üstünden pişmesin, alttan pişsin. Böylelikle benim fırınım çabuk pişiriyor. En az on beş dakikada pişiriyorum. Yanına tabii ki pirinç pilavı. Pirinç, pirinç pilavının daha önce tarifini vermiştim, bakabilirsiniz. Evet, fırından sonraki halini de göstereceğim. Görüşürüz. Buyurun. Fırından çıkardım. Yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Şimdi üzerine böyle kapak kapatacağım. Yarım saat dinlenmeyi bırakıyorum. Sonrasında bana afiyet olsun. Yapanlara da afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.